Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz. Ben Enes. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar biliyorsunuz ki yakın zamanda bir Poppy Playtime oyunu çıkacak. Ve bu oyunda arkadaşlar yeni bir canavar var. Bu canavar kırmızı bir şey. Böyle bir fotosunu koymak istiyorum size. Gördünüz mü? Arkadaşlar böyle bir canavar oyunu çıkacakmış ve bu gerçek hayatta varmış arkadaşlar. Öyle dendi bize ve Dark Web'ten bunu araştırdık. Biliyorsunuz Poppy Playtime Huggy Wuggy ile alakalı bayağı bir olayımız vardı. Ve şimdi bu canavar çıkıyor. Bunun adı ne kanka biliyor musun? Bilenler varsa yorumlarda yazsın arkadaşlar. Benim en ufak bir fikrim yok. Bu arada herkes videoyu beğensin arkadaşlar. Sizlerden ricam videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimler için bir de yorum yapın arkadaşlar. Yorumlara Poppy Playtime yazan herkese de kalp atacağım. Ve gidiyoruz arkadaşlar. Dark Web'ten konuma bakacağız. Kanka telefonunu alabilir miyim?
Kanka yeni oyunun ismi Project Yasa deseydin.
Project Poppy Playtime mı? Ne?
Project Yasa kalp atsan daha iyi şey olurdu bence.
Oyunun adını tam olarak bilmiyoruz arkadaşlar. Şimdi girelim bakalım. Evet, konuma bakalım. Türk Telekom.
Yine mi mesaj atmışlar oğlum?
Evet. Konuma bayağı bir yaklaşmışız arkadaşlar. Yaklaşık bir 10 dakikalık yürüme mesafesinde. Bu arada bu Poppy Playtime alakalı bildiklerimi anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Önceki o ilk oyunu Huggy Wuggy'ydi biliyorsunuz ki. Daha sonrasında Mommy Long Legs geldi. Ve en sonunda bir garip bir yaratık, ismini bilmiyorum. Oyunda öğrenir miyiz bu ismi? Öğreniriz sanırım arkadaşlar.
Ve online.
Ve online bir oyunmuş. Tabii bu gerçek hayatta da olduğu için online olması daha bir riskli bence. Şimdi gideceğiz bakalım onu bulabilecek miyiz bu konuda? Tekrar bak. Oo, telefon düşüyordu.
Çok pahalı değildi ya.
Çok pahalı değil zaten. Bir videoluk para. Bakalım nereden? Şuradan düz devam edecekmişiz.
Bir şeyler alalım. Çok acıktım.
Alalım ya, bende para yok ama.
Bende de yok ya. Bir şeyler yaparız artık.
Senden yeriz. Umarım başımıza bir olay gelmez. Bakın bu kadar riske giriyoruz ve siz hala videoyu beğenmediniz mi bak. Gerçekten çok üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum.
Abi seni YouTube kanalından görüyoruz.
Harbi mi?
Valla.
Adım ne benim?
Unuttum. Bazı günler görüyorum seni.
Bazı günler görüyor musun beni? Enes Pala benim adım.
Evet.
İzlersin videoları.
İzliyorum. Değişik değişik videolar çekiyorum.
<laughs> Aynen. Ya hadi görüşürüz.
Bay bay.
Oğlum herkes bize bakıyor kanka. Ben balkondan izleniyoruz. Bakın görüyorsunuz mu?
Balkon. Kanka bir şey değil mi?
Balkon.
Ben sana diyorum sen adaya falan olsa kanka Antalya'yı ele alırız lan.
Arka çok ünlüyüz. Kapat kapat kapşonu. Kapşonu kapat.
Hani buradan.
Enes Pala. Arkadaşlar Fame'im şehre sığmıyor o derece.
Yani şimdi buradan Antalya Büyükşehir Belediyesi kimdi ya?
Bu arada
Kimdi başka?
Büyük Belediyesi kim mi? Arkadaşlar bakın görüyorsunuz, takipçilerimiz beni görüyor. Eğer takipçilerimiz bana bir şey olursa yorumlarda yazsın kanala. Bana yardım ederler diye düşünüyorum. Şöyle bir bakalım arkadaşlar şöyle.
Hı, hadi.
Kanka Touch ID'yi girsene. <laughs> Eyvallah. Şimdi bakalım arkadaşlar. Şöyle bir yaklaştıralım. Oo. Oğlum. Şu an bu çevresindeyiz. Bir çap var arkadaşlar. Bir çember haritada ve o çemberin içindeyiz şu anda ve tam ortasındayız. Burada bir park var. Bakın şöyle bir inceleme yapmak istiyorum. Telefon alsana kanka. Arkadaşlar galiba geldik. Parkta bir inceleme yapacağım. Yerler çamur ya. Oğlum bak o karakter kırmızı bir şeydi ve buranın rengi de kırmızı. Çok ilginç değil mi? <laughs> Baksanıza. Oğlum burada delikler var.
O da onun da kafası kutu gibiydi, bununki de öyle.
Bu delikler ne için? Bence yağmur yağınca ıslanırsa su alttan gitsin diye.
Belki de kanka gözü olabilir.
O karakterin gözü mü diyorum?
Çünkü onun da şekli kutu gibiydi baksana. Lan Poppy Playtime'in parkına benziyor.
Poppy Playtime parkı ne?
Mavi kırmızı.
Mavi, turuncu, kırmızı.
Turuncu kim? Yeni canavar turuncu kırmızı.
Bak orta yerin canavar kırmızı zaten. Mommy Long Legs de pembeydi.
Kırmızı turuncu. O zaman tamam, olayı anladık.
Abi. Lan. Bir ses geliyor, duydun mu? Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Sen duydun mu kanka? Çöp atmayın yazmışlar. Çöpe. Ama niye? Oğlum niye çöp atmayın lan, çöp o.
Lan kedi de var burada.
Oğlum orası çöp ama niye çöp atmayın yazmışlar. O da spire getir kanka. Arkadaşlar bakın. Burası çöp tenekesi, çöp kutusu. Ama çöp de atmayın yazmışlar. Niye böyle bir şey yapmışlar ben de bilmiyorum.
O da kedi lan, kediymiş, çöp sandım.
Kedi kanka, o kedi.
Ha gözleri parlıyor lan.
Oğlum kedi biraz lanetli gibi kanka, baksana.
Lan tek gözü parlıyor kanka.
Kanka çünkü bir gözü kör.
Hii.
Ya da kapalı kapalı kapalı.
Kanka kör. Diğer gözün.
Oğlum şu kediye baksana. Bir mama reklamında çıkan kediye benziyor. Değil mi?
Hı-hı. Kanka bu kedi kör. Huggy Wuggy kör etmiş veya Poppy Playtime.
Hayır ya oğlum, nasıl böyle bir şey olur ya? Ben gidiyorum ya. Ben gidiyorum arkadaşlar. Ya ben bir daha video falan çekmeyeceğim. Arkadaşlar sesi duydunuz mu? Oğlum bak çok yaklaştık. Buralarda bir yerde olması lazım. Ve garip garip sesler de geliyor. Oğlum geldiğimiz yerlerde tenha yerler. Bak gitgide tenhalaşıyor. Evlerden uzaklaşıyoruz. Evler var ama böyle biraz şey yerler hani, anladın mı?
Adana Fikirtepe.
Bak şuraya bak. İlginç bir yer. Arkadaşlar. Bak bir ses geliyor bak. Sadece ben mi duyuyorum bu sesi? Oğlum bu ne böyle? Oğlum kırbaç gibi bir şey bu bak. Kırbaç değil mi senin kanka? Arkadaşlar bakın. Bu sanki o karakterin kutusu vardı, hatırlıyor musun? Şöyle ben bunu kenara atmak istiyorum.
Arkadaşlar gerçekten çok riskli yerlerde. Bak hala geliyor ses. Lan! Şuraya bak, şuraya bak, şuraya bak. Şuraya baksana oğlum, kamerayı çevir. İçindeydi. Nereye gitti o? Orada bir şey vardı, hareket ediyordu küçük. Böyle o kutunun içinden çıkan şeye benziyordu. Kanka, kanka. Oğlum kalk. Bizi gördü, bizi gördü. Oğlum geliyor. Hızlan, hızlan, hızlan. Ver kamerayı, ver kamerayı, ver kamerayı ver. Arkadaşlar şu an kaçıyoruz. Az sonra kaydı tekrardan başlatacağım.
İyi misin Enes?
Ah. Arkadaşlar o karakter bizi gördü. İsmini de bilmiyorum. Project midir nedir? Değişik bir proje zaten kendisi. Abi bu acaba gidip Huggy Wuggy'ye falan haber verir mi Mommy Long Legs'e? Bunlar çünkü beraber ortak. Fragmanda görmüşsünüzdür. Belki gidip onlara haber verebilir. Umarım başımıza kötü bir şey gelmez ilerleyen dakikalarda. Ve ben buradan hemen uzaklaşmak istiyorum arkadaşlar. Eve gitmek istiyorum. Eve de bayağı bir uzağız zaten. Her neyse. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda ne yapalım yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.